Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün Pokemon Go'daki Pokemon'ların evrim denemelerini yapacağız. Öncelikle Pokemon evrimleştirmeden önce evrimleştireceğimiz Pokemon'un CP değerlerinin yüksek olması gerekiyor. Çünkü CP değeri ne kadar yüksek olursa Pokemon'umuz o kadar güçlü oluyor. Ben de birkaç tane Pokemon'un şekerlerini biriktirdim, evrimleştireceğim. Oyunumuza girelim şimdi bakalım. Birkaç denemelerim olacak. Rattatalarla deneme yapacağım. Rattata deneyi yapacağım. CP'lerini yükseltmeye çalışacağım Stardust'larla. Eğer bu tutarsa çok güzel olacak. 19 levelim. Önce Lucky Egg kullanacağız ki XP'miz çok gelsin. Evet, başlıyorum. Evet, Lucky Egg'imizi kullandık şu an. Aşağı inelim. Evrimleştireceğim Pokemon'lara yıldız koydum bu arada. Aramaya uğraşmayayım diye direkt evrimleştireceğim. Şimdi ilk Rattata'yla başlayalım. 238 CP'si gördüğümüz üzere Power Up'la biraz geliştireceğim önce. 7-7 gelişiyormuş. Yani 300'ü gördürmeye çalışsak ne kadar olur? Çok harcarız. Evrimleştiriyorum bunu. Bakalım ne olacak. Evet. Hadi güzel bir Raticate. Hadi. CP'si kaç? Tahminim 500 civarında. Belki 400 de olabilir. Kaç? 666. Güzel. Fena değil. Güzel. Şimdi diğer Rattata'yı çevirelim. Aslında CP'sini yükseltsek de olur da neyse. Direkt vursam mı? Direkt vuralım. Onunki 666 ise bu da 600 civarında bir şey gelmesi lazım. Bakacağız. Bakalım ne gelecek. O bağırıyor bir de.
Kaç? 549. Ha, fena değil. Savaşlarda falan bir işe yaramaz ama yine de güzel. Şimdi neyle devam edelim? Seal'la devam edelim. Seal ya da Voltorb. Voltorb'a geçelim biraz. Stardust'larım çok fazla ama bunları harcamayacağım. Magikarp çevireceğim. Magikarp'a harcamayı düşünüyorum. Daha güçlü Pokemon'lara. Power Up'a gerek yok. Direkt Evolve ediyorum. Voltorb'umuz bakalım ne kadar CP'li bir Pokemon'a dönüşecek. Hadi bakalım. Bu da 600-700 civarında diye tahmin ediyorum. 600, 710. Güzel. En azından birkaç kule tutar bu da. Diğerini dönüştürmeyelim. Weedle'ımız nasıl? Weedle, Weedle, Weedle. Şimdi ne dönüştürelim? Staryu dönüştürelim. Starmie yapalım. Kaçmış. Bunu biraz power up yapmak istiyorum işin açığını söylemek gerekirse. 500 yapacağım ben bunu. Ha, güzel geliyor zaten. Ama çok Stardust harcıyor ya. Neyse bir tane daha verelim de. Tamam. Var ya 1000'in altına olursan çok üzülürüm ha. Hadi bakalım 1000. İçimden bir ses gelmeyecek diyor ama. Hadi gel artık be. Oo çok güzel. Helal olsun ya, değdi. 1113. İyi, bu da tutar. Bu da biraz tutar yani. Şimdilik ne dönüştürelim? Bir tane Squirtle'ımız varmış. Bunu Forturtle yapalım. Ne, bunu harcamaya gerek yok. Direkt evolve diyelim. Yani bu 600 de olsa yeter. En azından dönüştüğünü görelim. Bizim için en önemlisi Magikarp olacak. Onu bir diğer videomda paylaşacağım.
Bakalım bu kaç olacak? 600 tahminim. Kaç? 500 yani. Pek bir şey beklemiyorduk zaten biz bundan. Sadece dönüştüğünü göremedik. Neyi dönüştürelim? Slowpoke beklesin. Onu da bir diğer videoya saklayalım. Shellder. Shellder dönüştürelim bir tane. Yani buna da Stardust harcamak istemiyorum işin açığı. Direkt Evolve diyeceğim. 339'lukmuş. Tahminim bu da 550 falan. Yani 550 geçeceğini düşünmüyorum. Bakalım. Oo, bu Pokemon'un tipini çok seviyorum. Kaç olacak? Oo, 899. Keşke yükseltseymişim biraz ya. Güzel. Şimdi ne dönüştürelim? Rattata. Psyduck. Psyduck dönüştürelim bir tane. Psyduck'i power up yapalım mı? Yapalım mı? Yapmayalım. Direkt evolve diyelim. Tek dönüşüm. Bu da benim tahminime göre 809'ları vuracak zaten. Tek dönüşüm olanlar eğer 400 civarındaysa neredeyse iki katına çıkıyor arkadaşlar. Yani bunda o yüzden 800 falan olur gibime geliyor. 1000 olursa çok iyi olur. Bakalım kaç olacak? 979. Güzel. Keşke 1000 olsaydı. Şimdi başka ne dönüştürebiliriz? Bakalım bakalım başka ne varmış. Magnemite dönüştürelim bir tane. Magnemite. Aslında ben bunun da güçlü olacağını düşünüyorum. Yani güçlü derken 900 veya 809'ları göreceğini düşünüyorum. Bir evolve. Ya bunlar bir işe yarayacağını düşünmüyorum ben ama. Sadece görelim dönüşümlerini. Bakalım kaçlık olacak. 772 yani. Çok iyi olmasa da en azından dönüşümünü görmüş olduk. Krabby dönüştürelim bir tane. Bakalım Krabby'miz kaç olacak. Yani ben bu Krabby'den de çok umutlu değilim. Bu da tahminim 450, 500, belki 600 yani. Çok olacağını düşünmüyorum.
Bakalım bu kaç gelecek? 663. Yani bu da çok fena değil. Son olarak Horsea, tam okunuşunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu dönüştüreceğim. Bakalım bu kaç olacak? 298'miş bunun şu anki CP değeri. Yani tahminim 550-600 gene. Geçeceğini düşünmüyorum. Bakalım kaç. Ya bir de böyle bağırıyor ya. Güçlüymüş gibi. Kaç? 672. Neyse, bağırdığına değdi en azından. Güzel. Evet arkadaşlar. Daha güçlü dönüşümleri bir sonraki videomda yayınlayacağım. Eğer merak ediyorsanız abone olun ve bir sonraki videolarımı izlemeye devam edin.